Başlayacağız. Tepki çeken o görüntülerle birlikte 3 gözaltı var konuyla ilgili biliyorsunuz. Bu görüntülerden söz ediyoruz. Kadıköy'de bulunan Surp Takavor Ermeni Kilisesi'nin kapısının üzerine çıkan iki kişi çalan müzik eşliğinde karşılıklı oynadı. Sosyal medyada hızla yayıldı bu görüntüler. Elbette büyük tepki toplamış durumda. Görüntüleri bir yandan ekrana taşıyoruz. 3 şüpheli gözaltına alındı dedik. Tabii o noktada yaşayan vatandaşların da o yüksek müzik sesinden ve eğlenceden de haftalardır şikayetçi olduğu bilgisi de var ki görüntüleri yine orada yaşayan vatandaşlar çekiyor. Şimdi bölgeye uzanacağız. Melis Coşan'ın haber nöbeti devam ediyor o noktada. Melis, var mı yeni bir bilgi elimizde? Nedir son durum? Seni dinleyelim.
Skandal görüntüler dün akşam gece saatlerinde aslında ekranlara geldi. Sosyal medya üzerinden paylaşılmıştı. Surp Takavor Ermeni Kilisesi'nin önündeki meydanda toplanan bir grup çalan müzikle eğlendi. Gruptaki 3 kişi kilisenin kapı duvarının üzerine çıktı ve bir kişinin kapı üstünde otururken diğer iki kişi ise burada oynamaya devam etti. İşte bu görüntüler, bu skandal görüntüler de sosyal medyada paylaşıldı ve büyük tepkilere sebep oldu. Tabii konuya ilişkin de tepkiler de geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan Fahrettin Altun Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu konuya ilişkin. Dedi ki Kadıköy Surp Takavor Kilisesi'nde yapılan saygısızlığı kınıyoruz. Din ve vicdan hürriyeti asildir. Mabetler kutsaldır, dokunulmazdır. Bu saygısızlığı yapanlar hukuk önünde hesap vereceklerdir. Milletimiz dün olduğu gibi bugün de bu tür kışkırtmalara prim vermeyecektir ifadesini kullandı. Bir yandan da AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de görüntülere tepki gösterdi. Dedi ki o da yine görüntülerin üzerine dedi ki duvarın üstüne çıkan bir grup bu dini mekanda gösterilmesi gereken saygıya yakışmayan davranışlarda bulunmuştur. Surp Takavor Kilisesi'ne yönelik bu saygısızlığı kınıyoruz ifadelerinde kullanmıştı. Tabii bu cadde aslında şunu söyleyebiliriz. Caddenin Kadıköy'de bazı caddeler kapalı. Kapalı olması sebebiyle de burada oturan vatandaşların söylemlerine göre eğlenceler bir süredir bu meydanda yapılıyordu. İşte bu alanın, bu meydanın geniş olmasıyla birlikte gruplar genellikle eğlencelerini bu alanda yapıyorlarmış. Hatta sabahın ilk ışıklarına kadar bu eğlence sürüyormuş. O gün de skandal görüntülerin çekildiği dakikalarda da işte o günde yine eğlenceler sabaha kadar sürmüş. Vatandaşlar da durumdan oldukça şikayetçi olduğunu söylüyor. Sadece o gün değil, diğer günlerde de yine eğlencelerin devam ettiğini aktardı. Buradaki vatandaşlar durumdan da oldukça şikayetçi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir yandan da konuya ilişkin görüntülerin Çıkmasıyla birlikte de Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığından da soruşturma başlatıldı. Kilisenin kapısının üstüne çıkan şahısların kimlikleri tespit edildi. Ardından bugün şahısların ikametlerinde gözaltına alındı. Şu an şahısların emniyetteki işlemleri devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de şahısların adliyeye sevk edilmesi de bir yandan da bekliyor. Gözaltı ifadeleri alındıktan sonra dediğimiz gibi meydan oldukça kalabalık. O gece de bu kadar kalabalık vardı ve mahalle sakinlerinin dediklerine göre de sokakların kapalı olmasıyla birlikte yapılan eğlencelerin de genellikle bu meydanda oluşturulduğunu da söyledi. İşte yapılan o eğlencelerde de o skandal görüntüler işte bu alanda çekilmiş oldu. Dediğimiz gibi bu kilisenin, ibadethanenin üstüne çıkan kişiler, bu ibadethanenin üstünde müzik açıp oynayan kişiler şu an gözaltında. Gözaltıları şu an devam ediyor. Emniyetteki işlemleri devam ediyor. Biz yeni gelişmeleri oldukça aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.